Kardeşlerim, çekilişte karşınızdayım. Bu görmüş olduğunuz 12 dolar değerindeki AK-47 karteli sizlere hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için ne yapıyorsun başkan? Geliyorsun, videonun altına Discord adını yorum yapıyorsun. Abone olup rolünü alıyorsun Discord'dan. Ve de haftalık çekiliş kanalı bölümünde olacak. Oradan katılabilirsin. Bir 5-6 gün falan da süresi olur. Haberiniz olsun. Videoyu beğenmeyi de unutmayın ha bu arada. Kontrol ediyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Feyzi. Bugün Skin Club'dayız. Şöyle biliyorsunuz artık geçen videolardan kalan bir bakiye var, tamam mı? Toplamda 2000. Bineni sattım. Geçen çıkardığımız karambiti sattık. Başkan bunu katlamaya çalışacağız. Kardeşlerim, Skin Club'da yatırım yapacağınız zaman siz de aşağıdaki linkten geliyorsunuz. Ekstra %10 bonusunuzu alıyorsunuz. Bedava ne kadar bakiye veriyordu tam hatırlamıyorum. 1 dolar falan olması lazım. 80 cent 1 dolar civarı bir şey. Gelip bir bakın. Aşağıdaki linkten tıklayın, görün. Hani siteye bakabilirsiniz. Bedava kasalar var. Bak. Seviye atladıkça hani açıyorsun, para yatırıyorsun, katlıyorsun. Bedava kasalarını alıyorsun. Diyelim para yatırmadan da bedava kasalar alabiliyorsun. Sonra eventler var. Eventlerden puanlarını toplayıp buradan direkt skin falan satın alabiliyorsun. Haberin olsun kardeşim benim. Ha, ekstradan neredeydi o diğer bedava kasalar? Buralarda bir bedava kasalar daha var, tamam mı? Dur onlara da bakalım hemen. Şu aşağıda mıydı böyle, çok aşağıda falan? Şu mouse'un da şeyin sonsuz bir şey vardı. Yok, bulamadım. Gel hemen tepeye çıkak. Neyse, onları da görünce gösteririz. Missions. Bak, Missions'ta görevleri yapınca alabiliyorsun. Neyse, siktir et onu geç kardeşlerim. Sizler de yatırım yaptığınız zaman Fero1 koduyla yatırım yaparsanız ekstra bonuslar alırsınız. Haberiniz olsun. Ve çoğu sitede de deneme bonusları oluyor. Fero1 koduyla haberiniz oluyor. Hemen geliyoruz, battle'ımıza giriyoruz. Buradaki battle muhabbetini biliyorsunuz. Değişik değişik battle'lar var. Bugün ne yapalım? Bugün uy bu ne lan? Kasaların tipleri çok güzel oğlum. Bak şu aşırı hoş. Of. Bayonet kasası. Bayonet kasası zorla zorla zorla. Şundan 500'de başlayacağım lan. 500'lük. Ne yapacağım biliyor musun? 4 kişilik Shining biliyorsunuz, herkese payleyen mod. Bir de botlarla başladık. Başla. Hadi bakalım. Bir de sigaramızı yakalım. Hadi lan bizi bir keyiflendir. Şimdi herkese ver lan. Tamam, ben bir tane yüzlük çektim, yetmez. Herkese bayonet. Kanka bak böyle olmaz. Böyle 80 cent falan anca kendine sövdürürsün. Uy, yine ben çektim. Oğlum bayonet Doppler çektim lan. Onun sikim, iki tane bayonet Doppler. Oğlum 30 dolara nasıl iki tane bayonet Doppler atıyor? Tam bir 100 dolar daha. Oğlum bu neymiş?
Oğlum keyif sigarası hemen. La bu neymiş oğlum? Ya ver la bir tane daha ver. Hemen bir tane daha verince başlık belli. 3 tane bayonet Doppler çektik. Başkan hemen bir nazar değdi gibi sana. Hemen bir götün kalktı gibi sanki. Hadi be oğlum ya. Yüzlük çekiyoruz tamam eyvallah, yüzlük de güzel. Hani 30 dolarlık kasaya göre de. İki tane peş peşe gösterince insan üçüncüyü de bekliyor yani. Ananı sikeyim, üçüncüyü de verdi. Lan! 1500'lük verdi. Oğlum bu ne? Bu ne kasaymış? Ben bu kasaya aşık oldum. Hadi geçmiş olsun ya Allah. Bu arada ezan okunuyor. Küfür etmeyelim, ezan okunuyor. Videoyu ne yapalım biliyorsunuz mu? Şu paraya bakalım hemen. Bak bak bak, şuna bak. Şu adam daha çok çekmiş lan. Kişi başı ne kadar verdi? Kişi başı 1100 dolar, 500 dolara. Yani Shining normalde biliyorsunuz hiç peylememişti. İlk defa iki katını aldık. 3 tane bayonet. Kanka yok ya bu. Çok dehşet bir şeydi bu 30 dolara. Bir daha deneyeceğiz. Kardeşlerim şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demin harbici seksi bir katlama yaptık. 3 tane bayonet çektik. Tekrardan battle'a giriyorum, tamam mı? O kasadan bu sefer ne yapacağım? Nerede lan o? 3 bıçaklı. Adını da unuttum amına koyayım. Bir daha onu bulamasam var ya. Var ya sen olmasan var ya. 10 tane. Çılgın mod. 3 kişilik. Hat 2 ve 2 mi? 2 ve 2'de bot mod çeker şimdi. Botlarla da başla. Kaç dolar oldu? 300 dolar. Şunu karşında oluştur. Evet. Hadi bakalım. Underdog açtık. Çekin lan. Tam bu yüzlük çekti. Çek be oğlum ya. İkiniz de Tiger Tooth çekin. Şu ortadaki sadece bir tane yüzlük çekti. Ha, Hinata isme bak. Başka o bu sıkıntı. Çekmesi lazım en sağdakinin de. En sağdaki hemen hızlıca bir bıçak çek, beni rahatlat. Sikker'ı çeksene. Ananı sikim. Ben çektim yüzlük. Evil'in çekmesi lazım. Evil bıçak çek Evil. Evil bıçak çek. Sen de ne emoji atıyorsun amına koydum. İzleyip taşak geçiyorlar bizden. Yanlış yaptık ya. Baksana oğlum demin nazar ettim. Yemin ederim kasayı nazar ettim ya. Bir tane vermedi ya. Lan var ya belki gözümden kaçmıştır, çekmiştir yüzlük. Hadi lan. Yok çekmemiş. Göt lalesi aldı ya. Hemen geldik. Matkap sesi başladı. Hızlıca kardeşlerim. Videoyu çekmemiz lazım.
Diğer ben artık ayar olmaya başladım. Bunu artık gösterdik. Şimdi bundan koy 7 tane. 300'lükten de bir tane koy. 150'likten de bir tane gönder. Kaç karşılığında? 660 karşılığında 2 2. O dur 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 dur. Çılgın modu kapatmamız lazım. Bak az kalsın gidiyordu. Çılgın şarkı bizi ham yapıyordu. Hadi bakalım. Şimdi bak adam yüzlükle başladı, bu kötü. Bize şimdi bıçak veriyoruz. Tamam. Güzel güzel güzel. Sen adamsın amına koyayım. Böyle kasaya can kurban oğlum ya. Bu neymiş lan? Tamam, bir tane de yüzlük çektim. Güzel. Kardeşim aynı çektik sayılır ya. Sen bıçak çektin, ben de yüzlük çektim işte. Aynı şey. Aynı şey dedim, arada 1400 dolar fark var. Tamam, bir tane daha yüzlük çekti. Hediye bize. Hediye, tamam. Şimdi ver bir tane daha bana. Kanka. Tamam, en azından tek bir tane bize verdi. TMK pahalısı mı? Yok, ucuzu. Tamam, en azından Asimov da ucuzu. Ver lan bana güzel bir şey. Sen taşak mı geçiyorsun? 150 doların verdiğine bak. Bak 150 deminki de 300 daha. Allah'tan o bıçağı çektik. Yoksa peylemeyecekti bile, öyle düşün. Yani şuna bak. Tamam, sus, görev mörev tamamladık. Şimdi kardeşlerim hemen hızlıca bir upgrade'e girelim. Bak şu şey muhabbetini soranlar olmuş. Bu Shining modda en pahalı çektiğin itemi resmini koyuyor, gösteriyor sana. Hani şey yapmıyor. O item o fiyatta değil. Haberiniz olsun. Şu %75'ten genelde tutturuyoruz. Gönderdik hemen. Bu sefer gelmedi gibi. Kay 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 kay. Kay kay. Sen adamsın lan. Geldi lan. Güzel. Birazcık bizi tırstırdı. Bak aynı bıçağı bir daha, tamam mı? Bunu bu sefer Ultraviolet Bayonet. Bu arada düz bayonet. Normal M9'da sevmiyorum da düz bayonet hiç güzel değil. Bu yattı. Bu her türlü yattı. Dur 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 dur. Onunu sikeyim, milimlik. Uy güzel. Tamam. Bu kadar yeter. Kardeşlerim, aşağıdaki linkten gelip siteyi deneyebilirsiniz. Bedavanızı alıp şuradaki bedava kasaları alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ekstra farklı bedava kasalar da var. Onlara da bir bakın derim. Siteyi bir kurcalayın. Site güzel. Savaş modları falan da güzel. Hoşumuza gidiyor. Yani alternatif site olarak kullanılır. Videomuz bu kadardı. Videonun başındaki çekilişe katılmayı unutmuyorsunuz Discord'a gelip. Ve Discord'da diğer çekilişlerimiz de var. Onlara da katılın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.